Yangın tabii ki birçok yerde kendini tekrar yeniledi. Şu anda arkamızda da görüyorsunuz. Şu anda Çocuk Mezarlığı bölgesindeyiz. Buradan daha çok Kisebükü tarafına kaydı şu anda yangın. Kisebükü'nde arkadaşlarımız şu anda mücadele ediyorlar, tutmaya çalışıyorlar. Bütün ekibime teşekkür ederim. Hepsi çok iyi çalışıyorlar ama sadece tabii ki bizimkiler değil. Orman Genel Müdürlüğü'nün bütün ekipleri, şefleri, orman memurları, arkadaşlarımız, söndürme ekibi, herkes canla başla çalışmakta. Yine Büyükşehir Belediyeleri, belediye ekipleri, Deniz Kuvvetleri'nden bir tim var mesela, onlar da gelmişler. Gönüllüler var. Bugün mesela yine Kisebükü'ndeki mücadelede bizim eğlence sektöründen mesela bizim mandalin sahibi Atilla'yı bile gördüm yani. Atilla orada canla başla çalışıyordu ki geçen günde Umurça, Umurçay'ı ya da Kızılağaç tarafını söndürmeye çalışıyordu. Yine orada mesela Fesleğen Otel'in sahibi arkadaşım var, onu gördüm. Ondan sonra yine bizim e, Ali var, onu gördüm. Yani meclis üyelerimiz var orada mesela şu anda çalışıyorlar. Yine e, Hacı vardır, trendil yapan, onu gördüm. Yani herkes gerçekten büyük bir e, özveriyle e, orada yangını söndürmeye çalışıyor. Biraz önce geldiğimiz yer yüzde kırk beş elli eğimli, e, yol içinde tabii ki yol yapılırken yarılmış da bir yer. Yani normalde ağaçlarla aramızda en az otuz metre falan var. otuz metre üstümüzde ağaçlar. Çocuklar keçi gibi tırmanıyorlar oradan. Oraya hortum çekiyorlar ve o yanan ağaçları söndürmeye çalışıyorlar ki yolun altına geçmesin yangın. Yolun altına geçerse çünkü çok büyük bir alana yayılacak. Onun önüne geçmeye çalışıyorlar. Bence hakları ödenmez hiçbirinin. Orada şu anda mesela dozer oper-, operatörleri var, ekskavatör operatörleri var, iş makinesi operatörleri var. Onlar da yol açıyorlar. Ağaçların arasını açmaya çalışıyorlar. Hani yangın sıçramasın diğer tarafa diye. Düzeltmeye çalışıyorlar. Tankerciler var, tankerlere su taşıyorlar. Ee, tankerlerle daha doğrusu arazözlere ve itfaiye araçlarını su taşıyorlar ki oradan su basılabilsin diye. Ee, yemek dağıtan mı ararsınız, su dağıtan mı ararsınız, tepe lambası dağıtan mı ararsınız, yanmaz ayakkabı, bot, yanmaz eldiven dağıtan mı ararsınız? Yani, e, gerçekten herkes bir ip, işin, bir ipin ucundan tutmuş durumda. Yani büyük bir koordinasyon var aslına bakarsanız. Yani büyük bir ahenk var bu çalışmada. Ve iş yürekten yapılıyor. Yorgunluk yok, uyku yok. Arkadaşlarımız tamamen Kendilerini bu işe adamış durumdalar. E, yani hani sonlarını da düşünmüyorlar. E, girdikleri yer e, her an rüzgarın değişimiyle onların hayatının sonu da olabilir. O yüzden hiçbir şekilde erinmiyorlar, çekinmiyorlar. E, gerçekten e, böyle bir vatan, millet sevgisi, e, doğa sevgisi insanlarda e, inanılmaz bir şey. Bizim özlediğimiz tablo budur. Türkiye'de bu işbirliğidir, bu dostluktur. Sadece mesela e, şunu görüyorsunuz bir de e, her iş makinesinin üzerinde arazözün ya da tankerin üzerinde ayrı bir e, kurumun, kuruluşun, belediyenin ismi var. Yani e, biraz önce Altıyayla Belediyesi diye mesela bir arazöz gördüm. Konak Belediyesi diye bir tane biraz önce e, bir tane tanker gördüm. İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin inanılmaz e, büyüklükte yine itfaiyeleri var ve çok güzel timi var. İzmir'den yine Büyükşehir Belediye'mizden tim var. E, yani orman müdürlükleri gelmişler. Kastamonu'dan gelen mi ararsınız? Isparta'dan gelen mi ararsınız? E, yani e, Kocaeli'den gelen mi ararsınız? Yani Bodrum şu anda bildiğiniz e, bir mozaik bu konuda. Herkes gelmiş Bodrum'a e, destek olmaya, bizim ya da işte bu ormanlarımızı korumaya, e, hayatı, yaşamı savunmaya gelmiş, e, çalışıyorlar. Her yerden aranıyoruz. Herkes arıyor bizi. Her kesimden, her siyasi partiden, e, her e, anlayıştan. İş adamları arıyor, öğretmenler arıyor. Okuldan aradılar bugün bir okuldan. Diyorlar ki ne istiyorsanız size yardımcı olalım. Ondan sonra Almanya'dan arayan mı ararsınız? Yani herkes e, şu anda destek olmaya çalışıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bu destekler elbet yerini bulacaktır ama öncelikle bu yangını söndürmemiz, bu ağaçları, bu doğayı bir kere önce bir sağlığa eriştirmemiz lazım. Arkasından bunların hepsi gelecektir. Mağdur olan tabii ki vatandaşlarımız çok. Onların da dertlerini, sorunlarını zaten biliyoruz, takip ediyoruz, e, hasarları tespit ediyoruz. Onların da derdini, sorununu, her şeyini çözeceğiz. Hiç onların şüpheleri olmasın. E, çünkü böyle bir işbirliği varken hiç kimse aç açıkta kalmayacaktır. Herkesin e, mağduriyeti giderilecektir. Bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer geldi. Osman Başkanımızla beraber Büyükşehir Belediye Başkanımızla köyleri dolaştık. O insanlara anlattık. E, o insanlar e, çekingen, gerçekten bir şey söylemeye bile böyle çekiniyorlar. Zaten moralsiz herkes bir hayal kırıklığı içerisinde. Ama onlarla e, sağ olsun başkanlarım konuşunca, bizler konuşunca onlar da ümit yani tabii e, Bize güveniyorlar. Görüyorum gözlerinde. Onların güvenlerini boşa çıkartmayacağız hiçbir zaman. Onu da buradan ifade etmek isterim. O da sizlerin desteğiyle olacak. Yani bütün bunlar geçtikten sonra bize destek olmak isteyenleri o zaman organize edeceğiz. Ve o insanların mağduriyetlerini hep beraber gidereceğiz. Mesela bugün bir köyün bir tanesinde e, işte hayvanları zarar görmemiş. Sorduk, gören var mı? Yok. Ama dedi hayvanlarımın e, benim yeme ve samana ihtiyacı var dedi mesela. Yani hiç aklınıza gelmez. Evet doğru. Çünkü otlukları yandı, tarlaları yandı. Biz de, de otluğa götürüyorduk. Şimdi e, artık götüremeyeceğiz çünkü yandı. Ot kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Yine özellikle yanan o kadar büyük bir alan var ki yani devasa çam ormanları yandı. E, bu çam ormanlarının e, hepsinde bu bizim ünlü çam ballarımız üretilir. Marmaris çam balı, mazı balı gibi çam ballarımız üretilir işte. O çam ballarının şu anda artık gerçekten üretilebilecek yeri de kalmadı. Allah'tan kovanlar burada değilmiş. E, kovanlar başka bölgelere gönderilmişmiş. Kovanlarımızdan çok fazla zayiat yok ama e, arıların e, gidip de bal yapacağı bir çam gerçekten kalmadı memlekette. Yani o kadar büyük bir facia, bir felaket yaşıyoruz burada. Ben de bu bilgilendirmeleri, yani sizlerin de bu konuda e, hani gerçekten biliyorum merak ettiğiniz bu konuları, bunları bilmeniz gerektiğini düşündüğüm için yapıyorum. E, birçok da çağrı yapıyoruz biliyorsunuz bize destek olunmasıyla ilgili ama bu destekler e, aynı maddi destekler değil. Sadece diyoruz ki ya bu yerde verilen bu mücadeleyi e, özellikle çağdaş ülkelerde olduğu gibi yani bütün hava desteğiyle de sürdürelim. Bizim de e, düşünün yani zaten yavaşlatıyoruz. İlk e, özellikle ya, yeni yangın çıkmış. İlk müdahalelerde biz yavaşlatıyoruz ya da işte bakın burada bu kadar büyük yangın var şu anda arkada görüyorsunuz. Yani şu yangını görüyorsunuz. İşte bu arkadaşlarımız şu anda bu bölgelerde mücadele ediyorlar. Yani onun için burayı size göstermek istedim. Ee, bu, bu yangın elle söndürülmeye çalışılıyor şu anda. Yani bu yangının elle söndürülmesi e, mümkün değil ama en azından bunun e, çeperleri ıslatılıyor, e, soğutuluyor ve en azından yayılması yavaşlatılıyor ki hani hasbelkader bir helikopter uçakta gelirse de iş sönsün diye. Yani aslına bakarsanız bunu bizim bütünüyle e, söndürme imkanımız çok zor. Ama mesela eğer oraya bir helikopter bir iki sorti yapıp su boşaltıp orayı birazcık söndürse biz girip soğuturuz o zaman. Hani tek tek biz o zaman arkadaşlarımız soğutur. Ha bu arada şu var, biz e, belediye olarak tabii ki orman yangınlarıyla mücadele etmek için e, burada değiliz. Ama o kadar geniş bir alan ki arkadaşlar, Orman Genel Müdürlüğü ekiplerimiz zaten ve diğer bütün gelen ekipler e, Bir yerde eğer çok ciddi bir risk varsa, bir meskun mahal ya da daha büyük bir alana sıçrama e, riski varsa o bölgeyi daha çok e, kontrol ediyorlar. Ama bir bakıyorsunuz o anda başka bir yerden bir ihbar daha geliyor ve o zaman işte bizim ekiplerimiz, bu çocuklar, e, bu gönüllüler, bunlar oraya koşuyorlar. Ama onlar mücadele ederken bir bakıyorsunuz hemen arkanıza Orman Genel Müdürlüğü geçmiş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçmiş, Muğla Büyükşehir Belediyesi geçmiş, e, Devlet Su İşleri, yani herkes burada aslına bakarsanız. Yani hani hiç kimseyi ayırmıyoruz. Herkes burada, herkes mücadele ediyor. İşte o yüzden biz hani bu işleri yapmaya çalışıyoruz ama e, işin aslı dediğim gibi bu iş biraz daha e, bizim boyumuzu aşıyor. Buraya daha e, büyük müdahale gerekiyor. Bu da tek yolu havadan müdahale. Yani hep bunu söylüyoruz. Artık ben bugünden sonra uçak, helikopter çağrısı yapmayı bırakıyorum. Yani çünkü yapıyoruz e, ama maalesef karşılık bulmuyor. Yani e, geliyor, bir sorti yapıyor, gidiyor. E, ama bizim sorunumuz çözülmüyor. Bizim yayılma ve e, yangın devam ediyor. Yani şu anda çökertme tarafı da öyle. Her taraf öyle. Evet, gelmiyor mu? Geliyor. Bir tane geliyor, iki tane geliyor. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz ama sonra bir bakıyorsunuz baş başa kalmışsınız kaderinizde yani. O yüzden ben artık bundan sonra bu çağrıyı yapmayı bıraktım. Biz kendi mücadelemizi sürdüreceğiz. Mesela şimdi eğer burada tutamazsak, Kissebükü'nde bu yangını arkadaşlarım tutamazsa, o zaman bundan iki kilometre ötede şimdi iş makineleri çalışıyor. Çok büyük bir orada e, kanal açıyoruz. Yani büyük bir alan açıyoruz. O alanda tutmaya çalışacağız. E, orada tutamazsak başka bir yerde. Elbet bunu biz halledeceğiz. Sizlerin de tabii ki desteğiyle halledeceğiz hep beraber. Arkadaşlarımızın özverisiyle. E, ama ben şunu biliyorum ki e, yarın e, ben yalancı çıkacağım. Yarın burası helikopter ve uçakla dolacak ve biz bu yangını yarın öğleye kadar söndüreceğiz. Yani şu anda ben bunu biliyorum. E, çünkü tabii ki e, çok yerde yangın var. Denizde var. E, şu anda Marmaris'imizde yanıyor. Bir taraftan Köyceğiz'imizde var. Yani birçok yerde yangın haberleri alıyoruz. Doğru. Evet, belki sayı olarak yeterli değildir. E, ama yeterli olmalıdır bir kere. İşte biz şimdi bunun için buradayız. Ama ben yarın e, burada belli bisiklet merkezi oluşturup işte e, helikopterle, uçağıyla bu işi e, çözeceğimizi düşünüyorum artık. Yani diğerini düşünmek istemiyorum. Çünkü diğeri artık e, yani hani daha büyük bir felaket olacaktır. Zaten <laughs> büyük felaket oldu da çok büyük bir felaket yaşıyoruz şu anda burada. E, artık daha büyüğü olacaktır. E, en azından bari hani şunu başardık diyelim. Bak burayı söndürdük artık. E, yani şunu söylemek istiyorum. Hani yananlara üzülüyoruz da bunları kurtardık diyelim. Yani kurtarılacak daha o kadar çok şey var ki yananlar da var ama binlercesi daha kurtar- kurtarmayı bekliyor bizden. Milyonlarca ağaç var daha kurtarılmayı bekleyen. Eğer biz bunları tutamazsak onlar da gidiyor. Yani hep bu çağrıları yapıyoruz. Bunları söylüyoruz. Ee, Yani ben şimdi yavaş yavaş bütün bugün bu yaptığımız çalışmalar üstüne şimdi bizim e, kriz yönetim lojistik ve lojistik yönetim merkezine gidiyorum. Oradaki bugün faaliyetleri tekrar gözden geçireceğiz. Yarın nasıl daha organize, e, daha düzenli çalışabiliriz? Bunların yine tartışmasını yapacağız. Ekiplerimizin ihtiyaçlarına e, biraz daha göz gezdireceğiz. Arkadaşlarımızın ihtiyaçlarına. İnanın şu var. Mesela dört gündür, beş gündür hiç duş yapmadan burada e, hiç ayakkabısını, çorabını değiştirmeden, elbisesini değiştirmeden, tozun, toprağın, dumanın içerisinde, isin içerisinde olan insanlar var. İşte en azından gidip bir onların e, lojistik bu ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını karşılayalım. Ha, bu arada e, bütün bu ihtiyaçlar da bizde mevcut. E, yani ben bunları söyledim diye kıyafet, elbise, e, affedersiniz iç çamaşırı falan getirmesin yani kimse. Hani şimdi onlar bizde var. Biz onları zaten e, tespit ediyoruz, tek tek e, götürüyoruz. E, yani şu anda bunu yapacağız ve e, gece yine bu yangınların e, akıbetini izlemeye devam edeceğiz. Yarın ola hayrola diyorum. Ben e, bugün birçok kez yayınlara da katıldık, anlattık orada derdimizi dediğim gibi. Ama yarın e, her şey çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.